Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. 23 Ekim Cuma günü iddia analizleriyle ilgili karşınızdayım. Arkadaşlar 23 Ekim'e geçmeden önce 22 Ekim'den biraz bahsedelim. 3 kupon vermiştik size. Bunlardan ilk kupon Young Boys Roma deplasman 2 gol atar demiştik. Biliyorsunuz Roma yedeğin yedeğiyle çıktı ama daha sonra ikinci yarı yine oyuncu değişikliğiyle maçı 2-1 aldı. Bu tahmini bize güzel bir orandan geldi arkadaşlar. İkinci maçımız da Arsenal maçıydı biliyorsunuz. Ona da 2.5 üst dedik. O da geldi arkadaşlar 1.50 orandan. Toplam oran 2.55'ti. Oynayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İkinci kuponumuz maalesef bizi çok yanılttı. Standard Liège Rangers var dedik. 2-0 Rangers yendi. Onu da çok şaşırdım. Daha çok şaşırdım ise Napoli AZ Alkmaar maçıydı. Ya Napoli nasıl böyle bir şey olur? Evinde yeniliyor arkadaşlar AZ Alkmaar gibi bir takıma. Yani şunu gösteriyor bize. Demek ki Napoli UEFA'da çok fazla bir şey beklemiyor. O yüzden bunu bir dahaki maçlarda dikkate alalım arkadaşlar. Bu kuponumuz maalesef yattı. Son kuponumuzsa Tottenham Last Leeds dedik. Tottenham'a handikap 1 dedik arkadaşlar. 3-0 yendi. Bizi yanıltmadı Tottenham. Mourinho demek ki UEFA'ya önem veriyor arkadaşlar. Bunlara da çok dikkat etmemiz lazım. 1.67 orandan kazananları tebrik ediyorum, oynayanları. Ve Celtic Milan deplasman 2 gol atar dedik. Milan 3-1 yendi arkadaşlar. Ve o da güzel bir orandan, 2.84 gibi güzel bir orandan bu kuponumuz da gelmiş oldu. Oynayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Darısı diğer kuponlarımıza diyorum. Ve Cuma gününe geçiyorum arkadaşlar. İlk kuponumuz Almanya 3. Lig'den Zwickau Türk Gücü. Türk Gücü'nü biraz araştırdım. Bizim Türklerin sadece Türklerden oluşmuyor ama büyük bir oranda da Türk oyuncular var. Yabancılardan karma bir şey yapmışlar Münih'te. Ama Zwickau tecrübesiyle arkadaşlar evinde 2 gol atar diyorum. 1.80 orandan. Yine saat 20'de Kasımpaşa Göztepe var. 2 golcü ekip. Karşılıklı gol var diyorum. 1.45'ten arkadaşlar. Bu kuponumuzun toplam oranı 2.61 arkadaşlar. Oynayacak arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Evet. 21.30'da Almanya'dan Stuttgart-Köln maçı var. Ben burada Stuttgart'ın evin 2 gol atacağına inanıyorum. Biraz oranı yükseltmek adı altında. 1.65 orandan.
Polonya'dan Zaglebie Lubin Lechia Gdanski ev 2 gol atar diyorum arkadaşlar 1.65 orandan. Yine İtalya'dan Sassuolo Torino var. Bunda da ben karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Bu 3 maçın da toplam oranı 3.86 gibi değerli bir oran arkadaşlar. Oynayacak arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Son kuponumuz da İngiltere Premier Lig'den Aston Villa Leeds United. Bu maçta da ben karşılıklı gol var olacağına inanıyorum arkadaşlar 1.45'ten. Yine saat 10'da Rennes Angers maçı var. Rennes biliyorsunuz arkadaşlar Salı günü Şampiyonlar Ligi'nde Krasnodar'la oynadı. 1-1 berabere kaldı. Yani ben burada neden gol var dedim. Aslında Rennes 2 gol atar diyecektim ama şunu düşündüm. Biraz yorgun olabilirler. Ve bu yorgunluğu da Angers'ta fırsata çevirebilir arkadaşlar. Ama her iki tarafında karşılıklı gol atacağına inanıyorum. 1.75 gibi güzel orandan. Toplam oran 2.53 arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> bu pandemi döneminden dolayı bu takımların kadrolarını görmeden lütfen oynamayın arkadaşlar. Yani biz bir gün önceden analiz yaptığımız için ama maça bir saat kala lütfen oynamaya çalışın, kadroları görün. Yani bakıyorsunuz işte ya Napoli yani nasıl olur diyorsunuz yani yenilir işte. İşte kadrodan kaynaklanıyor arkadaşlar. Sadece pandemi değil. Yani o maça verdiği önem de çok çok önemli teknik direktörlerin, takımların. Ben o yüzden dikkat ederseniz hep ben size aynı saat aralığında veriyorum. Yani hep saat 8'de maçlar, 10'da maçlar. Yani birini saat 5'te, birini saat 10'da vermiyorum. Bunlara da dikkat edelim. Bu pandemiden dolayı gerçekten beklentilerimiz bazen olmuyor ama işte dikkat edelim arkadaşlar. Yazık oynadığımız kuponlara, yazık oynadığımız, verdiğimiz paralara arkadaşlar. Buna dikkat çekmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonu olsun diyorum arkadaşlar. Güzel maçlarla ilgili, hafta sonunun analizleriyle ilgili tekrar karşınızda olacağım. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Ve bir like, bir yorum yazarsanız sevinirim. Abone olmayanlar da lütfen bir abone olsunlar. Bu da bizim motivasyonumuz arkadaşlar. Emeğe saygı diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.